Evet, tazminatını alıp işten çıkmak isteyen işçi ne yapması gerekiyor? Nasıl haklarını alıp çıkması lazım? Şimdi arkadaşlar İş Kanunu 24. maddesi işçinin hak nedeniyle iş hakları feshini yönünde bazı düzenlemeler düzenlemiştir. Yalnız yasa koruyucusu bu var ama ancak bir de Yargıtay'ın kararları var. Örnek diyeyim, her ne kadar da yasada da açık demese de bazı olaylar, örnek diyeyim, işveren iş kanunu ve mevzuatına uymadığı zaman işçi için hak neden iş hakkı fesidir. Örnek diyeyim, iş yerine elden para veriyorsa, çok sürekli olarak yoğun bir mesaiye kalıyorsa, bir diğer konuysa işçi ben fazla mesai kalmıyorum diye işverene dilekçe vermişse, bu dilekçeye rağmen işveren işçi çalıştırdığı zaman o zaman işçi için hak neden iş hakkı feshi koşulları artık oluşuyor. Aslında işçinin en büyük olayı şu: ben fazla mesai kalmak istemiyorum. Paylaştığımız bu dilekçeyi işverene verilmesi durumunda arkadaşlar işte bütün işçiler %100 tazminatını alıp işten çıkabilir. Nasıl mı? Bu dilekçeye rağmen işveren sizi fazla mesai getirdiği zaman siz artık kıdem tazminatınızı hakkı kazanmış olursunuz. Bir diğer konuysa yol parası, yemek kartıyla vermek, elden para veya iş yerindeki iş sağlığı güvenliği gibi koşullar arkadaşlar işçi için hak nedeniyle iş hakkı fesidir. Hak nedeniyle iş hakkı feshine böylece kısaca bahsetmişiz ama ben dava açarsam ne olur? İşte firma çok büyük firmadır, bunların avukatları güçlü avukatlardır gibi toplumdaki böyle bir abuk sabuk bir laf var. Değil arkadaşlar, işçi haklı olduğu zaman emin olun ki rahat davayı kazanabilirsiniz. Neden mi? Çünkü burada arkadaşlar avukatın en büyük rolü şu: iş hukuku ve mevzuatının iyi bilmesi. Yine Yargıtay'ın kararları güncel olarak takip etmesi. Yani güncel olarak her gün yoğun bir iş hukuku bürosu olan bir hukuk bürosu ile ayda yılda hasbelkader birkaç tane dava alan hukuk bürosu arasında çok fark var. Örnek diyeyim, bizim özel güvenlik işçi hakları hukuk servisinde neredeyse ayda tüm Türkiye genelinde yüzlerce dava geliyor ve yüzlerce sürekli güncel kararlar çıkıyor. Bazen kararlar paylaşıyorum. Arkadaşlar diyor ki nasıl kazanıyorsunuz? Kazanılıyor bu davalar. Nasıl kazanılıyor? İşte arkadaşlar güncel Yargıtay kararları, işçinin hangi haklı yönlerinin olduğunu püf noktalarını yakalamak gerekir. Bunları yakaladığı zaman emin olun ki işverenin kıçına böyle tutarsın, bir sağa bir sola sallarsın. Bu hususta avukatın en büyük önemi buradan, rolü burada gözüküyor. Avukat arkadaşlar savunma mekanizmasıdır.
Yine arkadaşlar avukat sadece savunma yapar. Avukat gidip de delil toplamaya gitmez, ona buna gitmez. Peki ben bugün işten çıktım, işveren bana elden para veriyor veyahut da ben kendime başka bir iş buldum, başka bir yere taşınacağım gibi konular varsa ben tazminatlanıp işten çıkmak istiyorum. Bir daha da bunlara çalışmak istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor sorusunun cevabı arkadaşlar 1. Öncelikle noterden bir ihtarname çekmeniz gerekiyor. 2. Daha sonrasında arabuluculuk aşamasına gidilir. Arabuluculuk aşamasında anlaşma olmadığı zaman, yani arabuluculuk aşamasında anlaşma olmadığı takdirde konu davaya gider. Davada arkadaşlar iki tane şahit kesinlikle olacak arkadaşlar. Mümkünse şahitler birden çok olsun. Çünkü olur ya bazı arkadaşlar sağ sol kayabilirler. Bu bir. İkinci bir husus arkadaşlar, en büyük konu, fazla mesai yapan işçi varsa bunların her ay düzenli olarak bordrolar, yani çalışma çizelgesi dediğimiz puantaj sheet benzeri konu olayların olması gerekiyor. Fazla mesainin ispatı için bir tane aydaki bordro shift değil, her ayının çalıştığı shift puantaj neyse arkadaşlar veyahut da iş yeri giriş çıkış defterleri, nöbet devir teslim defterleri gibi resmi evraklar fazla çalışma ispatı için şahitsiz olacak bir delildir arkadaşlar. Ama her aşamada arkadaşlar mutlak surette sizin şahidiniz olması gerekiyor. Ne kadar masrafınız olur? 350 TL noter masrafı olur. Daha bir ay sonrasında eğer arabulucuda anlaşma olmadığı zaman dava açılır. Burada 750 TL başvuru yargılama harcı oluşur. İlk etapta, daha sonraki aşamasında ise bilirkişi ve ıslah harç ücretleri çıkar. Sizin harcadığınız tüm masraflar dava sonunda size geri veriliyor. Yani sizin cebinizde çıkan hiçbir para yok. Bir de arkadaşlar birbirimizi şey yapmalım. Ya bu kadar masraf edilir mi, değer mi, değmez mi lafı var. Bir arkadaşının 5 milyar bir masraf, 5 milyar alacağı vardı. Arkadaşlar şunu dedik. Ya 1 milyar masrafa gidecek. Bu alacağını alır mı? Aman boş ver, Allah belasını vermesin, değmez diyor. Bunu diyen arkadaşlar asgari ücretli çalışan bir işçi. Kardeşim 5 milyar değmez diyorsun ama 2 ay çalıştın daha 5 milyar toplayamıyorsun. Nasıl olacak bu iş? 5 milyar diyorsun, değmez diyorsun. Çocuğuna ve evine bir ekmek aldığın zaman 50 defa elini cebine koyuyorsun. Yani değmiyorsa neye değmiyorsa ya?
Valla çok işim var.
İşveren bir TL'nin peşine düşerken siz nasıl 5 milyar o 3 milyarı beğenmiyorsunuz? O da ayrı bir düşündürücü bir konu. Ben hepinize arkadaşlar sosyal medya hesaplarınıza bizi takip etmenizi, burada güncel Yargıtay kararları veya da güncel kazanılan emsal mahkeme kararları paylaşıyoruz. Kalın sağlıcakla.